Asgari en az 3.
Mehtap Hanım, araya giriyorum da 3000 euro sadece araştırmak için, benim bir de bunun cezaları var. Yani.
Bakın 23 bin basit bir olayda 23 bin bilmem kaç ceza, 3 bin euro
Ya. Evet. Masraf, araştırma masrafı, evet.
masraf, 2500 euro yargılama gideri, mahkeme masrafı.
Oh. Nerede bu vatandaşın bu parası kalmadı ki bu kadar? Nereden verecek ya? İşte gayrimenkulleri
Sat, Hollanda'nın en son söylediği de sat da getir diyor. Hadi bakalım sen sat getir bana diyor.
sat getir diyor. Evet. Buradakiler de öyle söylüyor. Sat, getir, bitir, harca, ondan sonra ben sana yardım edeceğim diyor.
Hayır hayır, sat getir bana cezanı öde diyor. Çünkü senin burada böyle böyle gayrimenkulün varmış.
Ha.
Bana vergi kaçırdın, onu yaptın, bunu yaptın. Sat ve bana borcunu öde diyor. Onu ye demiyor.
Hayır. Borcunu ödedikten sonra geri kalanını da diyor ye var eğer kalırsa. Eğer kalırsa elinde biraz bir şey, onu da bitir. Ondan sonra bana tekrar başvur. Sonra diyor ya el devletini getir, birlikte bir bakalım senin neyin var neyin yok görelim. E-devlet konusu büyük bir sıkıntı. Buradan beri söylüyoruz, diyoruz ki en azından Türkiye dışındakilere e-devleti efendim vermeyelim. Açık olmasın.
Evet.